Başkanım.
Ben, ben de çektim başkanım.
Siz de görüntülüyorsunuz. Sizin dernek binanız.
Dernek binayı yaktılar. Kim yaktı, nasıl yaktı, niye yaktı? Şehidimizi almak için havaalanına gittik. Havaalanından şehidimizi aldıktan sonra telefon geldi ki bina yanıyor. Geldik, kim yaktı, niye yaktı, nasıl yaktı bilmiyoruz. Hiçbir konuda bilgimiz yok.
Kaç gibi olmuş başkanım?
Ee, yarım saat önce olduğunu öğrendim ben. Ama kim yaktığını bilmiyoruz.
O, cenazeye de gidemediniz bu yüzden.
Yok, döndüm. Ee, Ilıca'dan geriye döndüm. İspir'e giderken yoldan döndüm. Bakalım nasıl olacak bilmiyoruz ya.
Abiler boşaltalım burayı hadi. Hadi hiç olmayan bir çıksın burada hadi. Hadi hadi.
Gençler.
Merak ablacığım, başka bir şey yok.
Önce başkandan konuş.
Yarı buçuk bir derneğimiz vardı, ondan da oldu.
Heh, buyur amca.
Yarı buçuk bir derneğimiz vardı. Çok eski. Şimdi ondan da oldu. Belediye başkanımıza yani bunun bir an için duyurulması, bir, bir an için bize bir yer verilmesini istiyoruz. Zaten hali belli. Bizi de yakacaklar içinde ya. Bu ne biçim iş ya? Ya kendimize göre kazıyız ya.
Tam olarak nedir? Sanırım salondan, sahneden yangın çıkmış.
Herhalde bilmiyoruz. Arkadaşlarım provadaydı. Bir anda bir ateş topu görmüşler. Duman, yangın. Sonra boşaltmışlar sahneyi. Sonrası böyle işte.
Gözyaşları içerisinde izlediniz.
Başka sahne yok.
İçeride değildik, biz de sonradan geldik. Herhalde çatıda başlamış. Bizim sahneye falan sıçramış. Yani sahne yanmış galiba. Tek sahnemiz. Ben dört senedir buradayım. Yıllardır burada olanlar var. Yani bilmiyorum.
Ne zaman çıktı yangın, bilginiz var mı?
Aşağı yukarı bir saati buldu. Hemen hemen bir saat falan oldu.
Nasıl olmuş?
Vallahi buradan baktık yanıyor. İşte itfaiye falan aradık öyle yani.
Başladığından beri izliyor musunuz yangını?
Yani bir saat falan oldu.
Kaç saattir buradasınız?
Ben yeni geldim.
Meraklı gözlerle izliyorsunuz.
Buyur,
Meraklı gözlerle izliyorsunuz yangını.
Tamam. Yanıyor. Yetersiz de biraz herhalde yani şeyler sanki böyle. Bakıyoruz, yangını izliyoruz.
Meraktan mı?
E, tabii herkes gibi biz de izliyoruz. Ne yapalım? Allah saklasın.
Dumandan etkilenmiyor musunuz?
Etkilenmiyoruz ama sönmesini bekliyoruz.
Kaç saattir buradasınız?
Ben karşı binadaydım. Şöyle böyle bir buçuk saattir.
Cuma yıkıldıktan sonra buradayım.
E, itfaiye zamanında geldi ama çalışmalar yeterli değil.
Nasıl oluyor? Önlem bile almamışlar ya. Adamlar maskesiz mi orada? Hayret bir şey arkadaş, canlarına da acımıyorlar.